Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosluğu Eğitim Ataşeliği tarafından Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü ile İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u Anma Günü etkinliği düzenlendi.
Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosluğu Eğitim Ataşeliği uhdesinde Dortmund Türk Eğitim Merkezi'nde Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü ile İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u Anma Günü programı gerçekleştirildi. Sunumunu öğretmen Tuğçe Aslan'ın yaptığı program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Koordinatör öğretmen Gül Mehmet Akkaya, Eğitim Ataşesi Sabri Yolcu ve Başkonsolos Taylan Özgür Aydın'ın günün anlam ve önemini belirten konuşmaları ile devam etti. Çanakkale Zaferi Sinevizyon gösterisi, Dortmund Türk Eğitim Merkezi öğrencilerinden Ela Güvenateş'in bayrak şiirini seslendirmesi, merkez öğrencilerinin zeybek gösterisi ardından program öğretmen Hasan Karadağ ile öğrencisi Alper Çelik'in müzik dinletisi ile son buldu. Program sonunda İstiklal Marşımızı Güzel Okuma yarışmasında dereceye giren öğrencilerin ödülleri Başkonsolos Taylan Özgür Aydın, Eğitim Ataşesi Sabri Yolcu ve Koordinatör Öğretmen Gül Mehmet Akkaya tarafından verildi.